Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte yine bir Rivals videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size bir video çekeceğim ve bu videoda full size göstereceğim arkadaşlar. O oyunda size göstereceğim. Ona göre gidelim. Şimdi söylemek istemiyorum. Size söyleyeceğim arkadaşlar. Söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim. Bugün full, yani çok zor bir gün olacak. Full arkadaşlar yumrukla win alma günü arkadaşlar. Full yumruk oynayacağız. Yani benim de yumrukum olduğu için yani yumruk oynayacağım. Ve şu an çok tedirginim. Yumruku nasıl oynayacağım hiç bilmiyorum. 2, 1 ve başladım. Ay 108 telefon arkadaşlar. 108 telefon. Ve evet. Şunu seçeyim. Fist. Evet. Full fist oynayacağız arkadaşlar. Full. Ne yapmaya çalışıyorsun Yasin? Yasin misin nesin? Abi ben yumrukla alamayacağım ya win. Ben yumrukla alamayacağım. Aa aldım lan. Lan nasıl aldım? Lan nasıl aldım? <laughs> Lan nasıl aldım ben yumrukla? Gerçekten çok zor ya. Zor ama arkadaşlar. Gel lan, gel lan. Gel lan. Gel lan. Ha, vurdum. Yapıyorum. Oo, nasıl yapıyorum lan ben bunu? Aa, lan nasıl yapıyor? Çok garip arkadaşlar. Hoppa. Bir dakika. Abi yanıyorum. Yanıyorum, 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 yanıyorum. RPG. Ay, bot, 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 bot. Bir dakika kendisine bot yazacağım ya da yok istemiyorum. Yine bu hesaptan da banlanmak istemiyorum. Zaten diğer hesabımdan banlandım. Bıktım ya zaten. Ya bir git be adam be, git be. Zaten hiçbir şey yapamıyor. Yaptı adam yaptı. Molotofunu öldüm. Ya molotofu öldü. Öyle mi lan? Sen bana eğilip kalkıyor mu lan? Gel lan. Arkadaşlar sizden izliyorum. Bir roundluk bunu bir gününü gösterelim. RPG'de bunun gününü bir gösterelim. Arkadaşlar bana eğilip kalkıyor arkadaşlar. Sana bir roundluk günümü göstereyim bir dakika.
Bir roundluk sana günümü göstereyim. Sana bir roundluk günümü göstereyim. Arkadaşlar özür diliyorum sizden de. Yani size söylemiştim. Sadece fist yumruk alacağız. Ama arkadaşlar bu yani içimin yağını çıkartamadım. İçimin yağları eridi bak şimdi. Bot. Kendisi zaten bot ya arkadaşlar. Abi elime testere alıyor. Öyle mi lan da? Ben böyle mi yaptın lan? Gel lan öyle mi? Gel. Gel. Artık ulti modumu açacağım. Yok yapamam. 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 Lan adamın molotofunu öldüm ya. Ya olmaz böyle iş. Abi yumruk da yani <laughs> o kadar bir şey değil ki yani. Olmuyor yumruk. Yani zor bir şey. Yani geliyor yine molotof atıyor yani. Nerede varsam oraya molotof atıyor. Ya öl artık ya sen de. Bak şimdi molotof attı bak gördün mü? Full molotofçu çocuk ya bu. Gel lan. Gel lan. Gel gel. <gasps> Aa yaptım. Öl öl bot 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 bot. Şimdi ben sana yapıyorum. Al bot. 34. Map'teki böyle bir şey işte. Oo. Şöyle açalım RPG'mize. Şöyle bir şey çıktı ama bu daha iyi. Bu da yok ya. Bunu da renginden ne koyalım? Şöyle de var. Bence şöyle güzel gider. Bot musun lan bot? O kadar kolay lan bot. Yerinde dur. Kolay abi ya. O kadar kolay. Arkadaşlar çileden çıkarttı ya insanı. Neyse. Abi ama yani arkadaşlar bir tane bir şey söyleyeyim. Fist'le de abi almak olmuyor. Fist gerçekten çok zor. Yani yumruk. Gerçekten çok zor. Arena benlik. Ya da yok lan. Tamam lan arena. <clears throat> Arkadaşlar bu bana bir yerden tanıdık geldi. Bu adam. Adı Semi. Bu adamın adı Semi. Bunun arkadaşlığı bende var arkadaşlar. Semi lan bu. Lan bu benim arkadaşım lan aynı. O da bu arada Rivals oynuyor. Onun da kanalı yok ama yani size bir şey söyleyeyim. Aa lan bunu tanıyorum lan ben. Aha. Ya merhaba Semi yazacağım. Videodayım.
Bak telefon abi. Sniper oynama. Sniper oynama. Bir dakika, merhaba. Bir dakika, fist alacağım. Hello. <laughs> Semi. Merhaba Semi. Neyse. Merhaba yazdım, bana bir cevap yapacak ki. Bu unutmuşum arkadaşlar. Bu da Azerbaycanlı arkadaşımdı. Abi bu da Azerbaycanlı arkadaşımdı ya. Yani benim kardeşimin arkadaşı. Kardeşimin arkadaşı işte yani, tanıyorum ben bunu. Kardeşimin sınıf arkadaşı. Ve şu an şoklar içi. Ve yaptım. Bu kadar yok oldu. Neyse. Aa, interneti gitti arkadaşlar. Uhu, internet. Gitti, bunu da kazandık arkadaşlar. 5 win streak'im var yani arkadaşlar. Win streak çok önemli bir şey yani. Yani bu win streak olmasa da olur. Olsa da olur yani ama yine de insanlarda olmasa insanları daha güzel ediyor yani. Ve yine gidiyoruz. Bu arada onun adı Semih. Size oyundan çıkıp gösteririm. Benim o arkadaşım. Ya da belki ona skinli şey yapmıştımdır. Skinine benzetmiştim. O da olabilir. Yani bilmiyorum. Bu sefer ayrı bir yerde oynayalım ya. Adı da Corn Dog. Corn Dog. Ben buna Corn Dog diyorum. Cross Dogs. Neyse artık bilmiyorum. Burada da yine aklımızdan çıkmasın. Fist oynayacağız arkadaşlar. Uhu. Lan burada da insanlar full sniper oynayacak şimdi. Burası sniper haritası. Burada her insan. Aa, orada. Şimdi ay sniper'ım da yok ya. Şöyle açıp vurardım. Oo, bak. Neyse. Fist alacağım. Oh, dagger oldu. Lan nasıl? Dagger oldu arkadaşlar. Şuna baksana. Lan dagger'la beni nasıl aldın lan? Lan dagger'la beni nasıl aldın lan? Ben sana gününü gösteririm lan şimdi. Gel lan buraya. Lan dagger en zor şey lan. Ben bile tutturamıyorum o dagger'la. Bu nasıl tutturuyor ya? Bu nasıl? Bu kim? Şöyle çıktım. Aa! En korunaklı yer burası. Lan lan!
Nasıl ya? Ya sen bana şaka mı yapıyorsun? Abi şaka yapıyor ya. Lan çıksana işte, adamın sinirini bozma. Olmuyor arkadaşlar. Olmuyor. Yapamıyorum. Yani win streak'im gidecek eğer bu adama kaybedersem. Win streak'im gidecek. Lan yapma. Yapma arkadaşlar, kaybettim ben bunu. Mesela kaybettim. Ya kaybettim işte. Arkadaşlar sadece sizden bir like istiyorum. Bir tane şu bununla yapmak istiyorum. Lütfen arkadaşlar abone olun da bana izin verin. Lütfen ya. Lütfen arkadaşlar. Bir bunun işini gücünü göstereyim. Lütfen arkadaşlar. Bir yapayım. Bir yapayım şunun işini gücünü göstereyim bunu. Olmuyor şimdi. Lan nasıl? Lan! Arkadaşlar bir izin verin şunu öldüreyim lütfen. Lütfen arkadaşlar izin verin şunu ciğerini çıkartayım. Bu ne? YouTube izin verir yani ciğerini çıkart sözünü. Gel lan. Gel lan. Sen ağzına ağzına. Gel lan. Gel lan gel gel gel. Gel lan. Bak böyle. Yenileyelim. Kaybedersem gittim. Aha. Arkadaşlar 5000 streak'im gitti. 5000 streak'im gitti arkadaşlar. Ne diyorsun lan? Ağzına küfür ederim lan senin. Ne diyorsun lan? Lan git. Terbiyesiz herif git. Sinirimizi bozmayalım arkadaşlar. Ne ben ne sen. Hiç sinirimizi bozmayalım. Oynuyoruz işte. Oyun yani bu olmasa da ne olur? Yani oynuyorum işte. Bunu hiçbir zaman sinirlenmeyin ama ben şimdi sinirleniyorum. Kendim de bilmiyorum. Ama siz böyle şeylere sinirlenmeyin arkadaşlar. Yani oyun işte yani bu bilgisayar olmasaydı olurdu. Olmazdı. Yine oynadık işte bir oyun. Yine çabaladık. İki anahtar verdim. Ben ne seçeyim abi? Construction iyi ya. Vallahi Construction seçeyim. Abi arena çıktı. Bıktım artık bir arenadan.
Ya bıktım artık lan oynadan. Fist de artık oyun olmuyor ki arkadaşlar. Fist çok zor. Ha? Please benim. Neden vermeyeceğim. Yani arkadaşlar söylüyor ki bir dakika benden no yazacağım. No. No yazacağım. <laughs> Yapamadım. <laughs> Yapamadım. <laughs> Yani no arkadaşlar, izin vermiyorum ya. Bu benim maçım. Kazanırsam kazan. Oha! Lan gel ağzıma sok bombayı. O ne lan öyle? Mal mısın lan? Ya kendisi de zaten oynayamıyor bot. <laughs> Abi gitti ya. Abi gitti ya. Bir dakika. Bunu ben yapmalıyım. Bir dakika. Fist, fist, fist. Ha, ha bas koyuyor. Yapamam. Bunu yapamam. Bunu asla yapamam. Alo. Alo. Kazandım lan senin. Neyse. Gel, gel. Bırak artık benim peşimi bırak. 40 canı var arkadaşlar. 40 canı var. Bir vuruşumda gidiyor. Bir dagger vuracağım. Yok olmadı. Olmayacak. Arkadaşlar kaybedeceğim. Kaybedeceğim. Vallahi billahi kaybedeceğim. Aa, kazandım. Kazandım, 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 kazandım. Böyle. Neyse. Arkadaşlar yapıyorum. Bunun işini halledeceğim. Ve olmadı. Bunun işini bitireceğim. Lan! Lan nasıl?
Arkadaşlar, bu nasıl yaptı lan? Bir daha yapacak. Bunu yapamaz. Bunu bir daha yapamaz. Ben buradaysam bunu bir daha yapamaz. Çünkü yani bilgisayarın en prolarındanım arkadaşlar yani. Bir daha yapamazsın böyle. Bir bomba sallayacağım. Git lan. Lan git seni. Aa, kazandım. İ he he vay. He he vay. Kolay siz yani. Kolay arkadaşlar. Yumrukla öldürüyor yani. Öyle adamlar bunu yumrukla yapamıyor ama ben yapıyorum. Şimdi bazuka oynayacak. Korkak abi. Korkaklar bazuka oynar. Gerçi ben de bazuka oynuyorum da. Şimdi ben daha yeni başlamışım oğlum. Bu 171 seviye. Kaç yıldır oynuyor ya ve kazandım. Bot, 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 bot. Neyse. 39 anahtarımız var. Bir tane silah açacağım arkadaşlar. Bow'u da açabilirim. Bunu da açabilirim. Crossbow'u da açabilirim. Shotgun'ı da açabilirim. Bunu açamam. Revolver açayım mı? Yok, revolver gerek değil ve açmıyorum hiçbirinde. Arkadaşlar bir tane de round oynayacağım. Yani bu son roundumuz. Bu son roundumuz arkadaşlar. Yani böyle arkadaşlar, yani böyle video çekebiliyorum. Ne söylüyorum lan ben? Neyse. Gidelim. Bu da son roundumuz olsun. Yani bu videonun içine çok vs içine sığdırdım. Çok vs sığdırdım. Ve yine 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Biraz başka yerde oynayalım ya. Aa yine. Yine o. Yine. Splash yok işte abi ya. Splash yok. Abi splash yok ya. Abi bıktım ya. Splash hayır. Abi ben Splash'la oynayamıyorum. Yapamam. Vallahi Splash oynayamıyorum ben. Yine bir seviye karşı oynuyoruz. Şu an o da var. Ve neredeyse. Ulan ne?
Lan nasıl yaptı bunu? Neyse. Arkadaşlar ben buradaysam sniperlarım ama. Neyse. Elim kaydı arkadaşlar, özür dilerim. Bu videoda yaptığım yani fistsiz bölümlerimi özür dilerim. Aha buraya şey koymuş. Jump pad koymuş arkadaşlar. Ya bıktım işte. Ben de bir dagger vursam. Tadından yenmez. Lan! Lan! Lan nasıl? Abi ya. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim attığım shorts videoları izlediğiniz ve 24 like'ı var arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Yani o videoya yorumlarda atmışsınız. 2025 hakkında. Böyle. Ya ben bu adamı yenemeyeceğim arkadaşlar. Yani benim de sniper'ım olsa yine alırdım da. Bu hem otoşut hem de sniper oynuyor yani. Ben bunu nasıl alayım? Ben dedim. Böyle işte arkadaşlar. Böyle. Başka bir şey demiyorum. Artık bu hile mi açmış ben orasını bilmiyorum. Her defa buraya bir şey koyuyor. Ya bıktım artık ya senden. Bıktım. Sen misin nesin arkadaşım falan değilsin. Bıktım ya senden. Ya kaybettim işte. Yani telefon abi otoşut. Ben de otoşut olsaydı yapardım. Ha yaptım. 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 Yaptım arkadaşlar. Yaptım. Yaptım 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 yaptım. Comeback at. Aa, olmadı arkadaşlar. Evet böyle. Ve bir tane ödül almak falan istemiyorum. Size çıkıp o arkadaşımı göstereceğim. Aa, o arkadaşım diğer hesabımda arkadaşlar. Unutmuşum, o arkadaşım benim diğer hesabımda. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Daha fazla video istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Brookhaven var. Neyse. O zaman arkadaşlar herkese bay bay. Gördüğünüz gibi Boga Boga'da oynuyorum. Yani bir kere girmiştim. O da olmadı. Sevmedim. Çok berbat bir oyun. Neyse sevmedim. Garip bir oyun. Yani hayatta kalma oyun. Sevmedim. Bir aldım. Tanıdık bir tane adam vardı. O Boga Boga oynuyor. Şey. Bu şeye de bakıyor. Eski videolarına bakıyordu. Orada Boga Boga videolarına bakıyor. Konuşmadığı videolar. Neyse. Böyle arkadaşlar. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada 96 aboneyiz. Yani bugün bunu 100 yaparsanız çok iyi bir takipçisiniz arkadaşlar. Neyse. O zaman herkese bay bay.